Clash Royale'in yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen etkinlik İyileştiren Kumlar adlı etkinliği oynayacağız. Evet, ilk defa geldi zaten etkinlik. Büyük bir ihtimalle eğer yanlış okumadıysam arenanın bütün etrafı iyileştirmeyle kaplı arena. Daha önce öfkeli hali gelmişti. Bu da iyileştirmeli hali. Bu da ilk defa geldi. Bakalım nasıl bir şey olacak. Rastgele deste yapmayı düşünüyorum. Yani çok önemli değil benim için, etkinlik çok önemli bir şey yok. Amaç eğlenmek burada. Şöyle o zaman fazla uzatmıyorum. Rastgele etkinliğe bas, rastgele desteğe basıyorum ve ilk geleni alıyoruz. Bastık ve bayağı sağlam bir deste geldi. Şöyle baktığımızda hiç büyümüz yok. Zorlanacağız. Hiç büyümüz yok, zorlanacağız. 5'te 5 yaparsak bölüm tamamlarız. 5'te 5 yapamazsak bakarız. 5 maç falan yapmayı düşünüyorum. Göreceğiz. İksir de bu arada 3 katmış. He, iksirin 3 kat olduğunu unuttum ben. Yani bilmiyordum daha doğrusu. Unuttum demeyeyim. Güzel. İksirin 3 kat olması gerçekten bizim için inanılmaz iyi oldu. Şarjlanması çok tatlı olurdu. Güzel. Şu an gayet güzel gidiyoruz. İkinci laftasında ben yapıştırdım. Adam bize şu an hiçbir şeye koyamadı. Hiçbir karşılık veremedi. Büyük bir ihtimalle de bırakacaktır. Yo, buradan gelmeyi tercih etti. Güzel. Bu bizim işimize gelir. Adam oraya çünkü tutamaz yani. Çok zor. Bize buradan dünyanın iksiri gelecek bu arada. Ben tersten de hatam yaparım. Adam yapıyorsa biz niye yapmayalım, değil mi? Elektro devimi de koyarım buraya. Çok temiz bir hareket. 3x olması çok güzel oldu bu arada. Güzel. Adam orayı tutamaz bu. Bu arada bu elektro dev bence ölmez. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Elektro dev ölmez bu arada. Çok net söyleyeyim, elektro dev 3 taşa gider. O elektro durdurması inanılmaz bu arada. Gerçekten yani rastgele deste yapmadığınız zaman da elektro devi alman lazımmış. Alınması gereken bir kart. Baksana ölmüyor. İlk attığım elektro dev tek başına 3 taş aldı bu arada. İnanılmaz. 2 elektro dev, 2 lav tazısı, 2 tane avcı, 2 tane cehennem ejderi ölmüyorlar. İnanılmaz oldu bizim için. Bir de birle başladık. Güzel. Güzel. Hoş, hoş bir başlangıç oldu. Umarım devreye devam ederiz. Hemen toplayalım. Bir seferlik ölürmüş zaten. Gelelim yeni destemize. Bastık. Pekka, Kara Prens. Güzel bir deste. Oo, bayağı bir deste geldi bu arada, biliyor musunuz? Pekka'lar arkaya 3 tane Pekka yapabilecek miyiz bakalım. 3x'e 3 Pekka sığar mı? Bunu göreceğiz şimdi. Şöyle hızlı bir başlangıç yapalım bakalım neler olacak. Büyük ihtimalle elektro dev gelebilir. Ya ben buraya mecbur Pekka'yı koyacağım. Ölme.
Ah be, şeyi çekemedim bu arada ya. Bu arada o ölmez diyecektim ki öldü ama sıkıntı yok. Oo, onu çok yanlış yerden attı bu arada. Bu bizim işimize gelir. Bir tanesi vurdu. Diğeri de vurdu. Onu oduncu atmak zorunda kaldı. Güzel. Devam ediyoruz. Ya o bir tane vuruyor galiba. Bir tane vursun, bir şey olmaz o kadar. Oraya şunu koyduk. Şöyle gel buraya. Geldi güzel. Üçüne de çarpma. Hemen atayım, hemen atayım, yoksa ölmeyecekler bu arada. Onlar iş yapmaz bu arada. Çarpmayı acilen elime getirmem lazım. Güzel güzel, çarpmam elimde. Çok güzel. Şuradan oduncumu attım. Kara Prens oradan inanılmaz vurdu. Silahşörümüz oradan gidiyor. Buradan bir tane daha silahşör atmayacağım. O kuleyi aldık mı? O kuleyi de bayağı vuracağız o kuleyi. Hatta almadık ama dediğim gibi bayağı vurduk. Şu an 2'de 2'ye çok yakınız. Bu arada iskelet ordusu almak çok yanlış bir kart. Çünkü zaten canı olan bir kart. Canı tek tek seferde ölüyor yani. İyileştirmenin hiçbir anlamı kalmıyor. O yönden dediğim gibi bence çok yanlış bir kart. Vursun, sıkıntı yok. Ben buradan 3 taça giderim baba. Şöyle devam hocam. Çarpmamızı atalım. Hemen tamam, güzel. Alev topunu attı. Öyle ben şöyle bir şeyler yaparız. Hocam Kara Prens oraya bir el atarsan eyvallah. Onu kuleye alması çok zor bu arada arkadaşlar. Ah, oduncu yetiştiremedik. Tamam, sıkıntı yok. Seni şuradan attık. Şuradan şu gelsin. Tamam, güzel. Çekelim çekelim çekelim. Nereye gidiyorsun hocam? Evet, devam. Şuradan şunu attık. Çarpmamız elimizde. Çarpmamız elimizde. Bir oduncu da attım oraya. Ah, bir tane vurduk ama olmadı. Tamam, hiç problem yok. Şöyle şunu bir tane atalım. O kuleyi alması çok zor. Bu arada kulenin canı mı iyileşiyor? Hadi canım. Oo! Kulenin canı da fulleniyor. Vay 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 vay. Bakın ben bunu ilk defa gördüm. Bunu hiç dikkat etmemiştim. Ben de diyorum ki adam birinciyle ilk atakta nasıl vuramadı? He, şimdi çıktı ortaya ama efekti. Hocam sal beni be. Ah, ikinci tacı vermedi. Bu arada kulenin iyileşmesi de gerçekten inanılmaz bir şeymiş. Evet, aslında mantıklı olan da bu zaten. Ne öfke etkinliğinde kule öfkeleniyordu. Burada da iyileştirmesi çok normal. Evet, 2'de 2 yaptık. Güzel.
Şu an gayet ilerliyoruz. Üçüncü destemize hazırlanıyoruz ve bastık. 3.6 yine ucuz bir deste ve dev goblin ağırlıklı deste ama dev goblinimiz 6 level arkadaşlar. Onun yerine mecbur daha desteği değiştirmem gerekiyor. Şöyle değiştirdiğimde bir level muhafızlar var, aynı şekilde onları da değiştirmem lazım. Yine dev goblin geldi 6 seviye. Şöyle baktığımızda burası çok iyi ama 4.9 ortalamalı bir destemiz var. Gerçekten bu maç zorlanabiliriz. Ya 3 taş alacağız ya da 3 taş yiyebiliriz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Şöyle lav tazımızı attık. Bakalım ne gelecek. Bu arada tank kartları almak mantıklı ama tank kartı şu ana kadar karşımıza hiç gelmedi neredeyse. Havadan bu arada hiç kartımız yok. Sıfır havadan hiç kartımız yok. Hadi canım, sen şaka mı yapıyorsun? Havadan arkadaşlar hiç kartımız yok. <laughs> Ooo, alan hasarlı kartımız da yok. Biz neyi yapacağız? Bu maç cici bu arada. Orada oduncu ölmemesi çok çok güzel bir şey. Oo shit. Allah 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 Allah. Bunu durduramayabiliriz arkadaşlar. Evet, adam çok sağlam geliyor. Ben burayı durduramayacağım. Valkür'ün olması lazım. Valkürsüz burası durmaz. Çünkü cadıların ölmesi lazım arkadaşlar. Yok, buradan kaybettik maçı. 3 tane cadı çok mantıklıymış. Bu maçı kaybettik. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa, yok. Ben bu maçı salıyorum. Yani böyle direkt altın 3 taşı çünkü ölmez yani bunlar. Cadılar gerçekten çok önemliymiş. Ama havayla ilgili aslında bir sıkıntımız yokmuş. Havaya vurmadığım sürece hiç problem yok bence. Sıkıntı yok. Mecbur kaybedeceğiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, şimdi 3. destemizle karşı karşıya olacağız. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ufak bir ara verdim sizin için, sıkıntı yok. Sizin için saniye geçti. Evet, 4. destemiz ile karşınızdayız. Oo. Evet, aslında fena bir deste değil ama savunma olarak bayağı bir sıkıntı çekebiliriz ki az önce gördüğünüz savunmada bir sıkıntı çektik. Bu arada yani 3 taşlarınız olduğu için büyük ihtimalle etkinliği bitirebiliriz. Eğer tabii 3 tane mağlubiyet yemezsek yani 7 maç birden oynayabiliriz. İksir bekletmemek lazım. İksir beklettik. Olamaz. Bu arada kasırga lazımdı bize. Tamam. Şöyle hocam. Tamam. Çok temiz durdurduk bu arada. Çok temiz durdurduk. Bizde de balon var biliyorsunuz. Hocam o büyücü ölmeydi be.
Bu arada adama dünyanın ikisi de gidecek arkadaşlar. Ama kuleyi aldık. Çok ilginç. Kuleyi aldık. Bu arada büyücüleri bizim ikilememiz lazım. Yani bu arada bir sıkıntı çekiyoruz. Adam oraya cadıları ikiledi bu arada. Aa, bizim büyücü ölmüş. Evet, burada da 3 taç yiyeceğiz galiba. Dayanabilir miyiz acaba? Yok, dayanamadık ya. Yok, hiçbir şekilde dayanamaz. Savunmamız yok. Bir kasırga bir de Valkür burada GG yapardık. Yine cadı geldi bu arada. Evet, büyücü tek başına hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Yani büyücüyle bütün maçı tutmaya çalışıyoruz. Çok net bir şekilde belli zaten. Bir hızlı 3 taştaydık. Etkinliğe giriş ücreti 10 altınsa 10 elmassa bir tane daha bir giriş daha yapabiliriz belki. Çünkü eğlenceli oluyor yani. Evet, hızlı bir şekilde bir maç daha bitti. Hemen şöyle sonuncu olmasa da bir levellik kartımız var ama onun yerine bu yere düşüyor. Onun yerine ne alabiliriz arkadaşlar? Şöyle baktığımda onun yerine ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Hani havaya düşüyor. İsterseniz şunu alabiliriz ama savunma olarak olmayacak. Biz desteği iyileştirelim. Evet, böyle bir deste geldi. Yine işimiz çok zor çünkü çok çöp kart geldi ya. Çok çöp kart geldi. 10 dakikayı doldurduk sanırsam çünkü ikinci kaydı açtığım için diğeri tam 7 küsür kaç 7. dakikada falan kalmıştık sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada Tomruk tek atmıyor. Atıyormuş. Tomruk nasıl tek attı oğlum onu? Kulelerin canları fullendiği için bizim şu an tek atakta kuleyi almamız çok zor bir şey. Baksana ben yine neyle savunacağım ki yine? Ben yine savunacak bir şey yok bende. Yok yani ben şu an bir şeyle savunamıyorum. Abi büyücüler ölü var, güzel. Aa, onlar da yerde kalacak mı orada? Abi yok ki, biz büyücüyü yine durduramayacağız. Güzel, oraya temiz bir hasar bırakacağız tahminimce. Şunu yetiştirebilirsem çok iyi olur. Wow, GG man. Oğlum o ölmedi mi ya? Arkadaki ölmedi arkadaşlar. O kuleyi alır mı? Tahminimce alır. Aa yok, alamadı. Ölme, ölme. Güzel. Güzel. Fena değil. Ama şuna bir şey yapmamız lazım. Hocam o koç binicisi gitsin artık oraya ya. Bir koç başıyla vuramadık. Koç başıyla. Ya dediğim gibi canlar da fulleniyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Şuraya seyir atayım. Şöyle onlar vursun artık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kulelerin canları fullendiği için birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Ki yaşamakta da çok normaliz. Hocam o ölmeseydi be. Ona şunu şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Ölme. Ölmedi, çok güzel. Ölmedi ama şu an zordayız. Aa, büyücü girmedim oraya ve zehri çok yanlış yere attık. Bu arada maçı da kaybettik gibi duruyor. Gidişat kaybedeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Yani ihtimalimiz çok düşük. Evet. Çünkü yerden bu sefer de hiçbir şeyimiz gelmedi ve şansımıza büyücü geldi. Bu arada orada da GG olduk. Evet. Zaten kuleyi kaybettikten sonra bir daha toparlamamız çok zor. Bu maçı kaybettik. Şu an yapabileceğim hiçbir şey yok orada. Bak büyücüye bak ya. Döndü büyücüye bak ya. Hocam bir kuleye salsaydın be Allah razı için. Bak ben sana salacağım, bir kuleye sal bana. Bir kuleyi sal bana. Bir kuleyi sal. Evet. GG olduk. Temiz bir şekilde adam bizi üçledi. 12 dakika oldu. 10 taşsa ben bir tane daha vereceğim. Yoksa bir tane küreselle maç yapıp videoyu sonlandırabilir miyiz? Aa şey yokmuş pardon, kaybetme yokmuş ya. Evet devam ediyoruz o zaman. Dam gaz devam arkadaşlar. Kaybetme yokmuş. 20 dakikaya kadar yolumuz var bence. 20 dakikaya kadar rahat bir yolumuz var. Güzel bir deste geldi. Tamam bu sıkıntı yok. Böyle okçuları şuradan bırakalım. Şöyle yarasaları bırakalım. Doğru kart gelmedi kelime. 3 sıra şöyle böldük. Güzel. Deprem biliyorsunuz ki artık normal kartları çok az işliyor. Büyüler için şu an artık vuruyor. Oy o Pekka'yı orada var ya. Neler yaparız o Pekka'yı biliyor musunuz? Vur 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 vur. Çok temiz. Hoppa baba bir iksir daha. Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz. Hoppa. İnanılmaz gidiyoruz şu anda. Hiçbir şey yapamaz arkadaşlar şu an. Yani şu an ne nasıl oraya durduramayabilir. Oo hocam ne yaptın onu ya? Geçmiş olsun ya. Evet adam anladı kaybedeceğini ki zaten kaybedecek büyük ihtimal arkadaşlar. Buradan o maçı tutmasının imkanı yok arkadaşlar. Of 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 of, altılı silah şöyle deldik geçtik rakibi. Çok temiz bir galibiyet aldık. Devam. Fuller mi? Bitiririz bu etkinliği ya, bitiririz. Güzel. Etkinlik gerçekten zevkli. Oynarken zevk aldığınız bir etkinlik olarak gelmiş. Ben çok sevdim Clash Royale. Supercell etkinliklerine teşekkür ederiz. Evet. Uf, ooo, bomba bir deste geldi. Bakın bu deste iş yapar baba. Ben size söyleyeyim, bu desteği yazın. Bu deste değerlenecek. Ha, göstereceğim ben sana şimdi vurmayı. Bekle sen bekle. Şunu ben bir göndereyim de bir golemi döndüreyim elime. Pekka gelmezse güzel olur ya. Tamam güzel. Ben golemi koyarım baba. Fişekçiyi öldürmezse.
<sighs> Mega da gelmezsin mi hocam? Hocam Mega da gelmezsin be. Kasırgası var mıdır acaba? Ne dersiniz? Ne oradan gelsin dev iskeleti koyacağız zaten. Sen şuraya, sen şuraya. Aa, büyücü tutamadık mı? Büyücü tutamadık vallahi. Büyücü çok vuracak oraya. Büyücü aldı kuleyi galiba. Büyücü! Yavaş reis, yavaş yavaş yavaş. Fişekçileri nasıl durdururuz? Fişekçi bizim orada çok güzel iş yapacak. O Mega'yı öldürebilir miyiz? Şuraya ben mega attım. Şuraya. Çok güzel. Çok güzel. Şuraya da bir tane golem sıkıştırır mıyız bir araya? Çok güzel. Hocam o cadıyı öldürür müyüz? En kısa zamanda o cadıyı öldürürsek çok tatlı olur. Bir tane vur fişekçi adamsın. O iki büyücüyü rahat durdururuz büyük ihtimalle. Hop. Çok temiz. Çok temiz. Hocam o cadıyı ölsün artık be. Heh, cadı iyi yaşadı. Bir tane daha golem bırakırım ben buraya. Ben bir tane daha golem bırakırım. Fişekçi kaç oradan. Fişekçi kaç kızım oradan. Güzel. Teker mi yemedi tabii ki de. Çok temiz. Güzel. Bu arada barbarları göstermedik rakibimize. Ah be, o kuleye çok az kalmış aslında ama. O zıplasın şimdi oraya. Tamam. Çok güzel. Vur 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 vur. Buradan çok sağlam gidiyoruz bu arada, haberiniz olsun. Çok güzel. Buradan çok sağlam gidiyorduk. Orada büyücüsü çok iyi iş yaptı ama. Fişekçiler oraya bırakın fişekçiler. Fişekçiler oraya bırakın. Mega şövalye atacaktır tahminimce oraya. Bir dakika hocam. Çok güzel. Devam ediyoruz. Artık bir kule istiyoruz. Rakip de iyi savundu şu ana kadar ama sanırım burada kaybettiğim burasıydı galiba. Mı? Fişekçi vur artık fişekçi. Fişekçi vur fişekçi kızım. Çok temiz. Galiba aldık o kuleyi. Ne dersiniz? Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha fişekçi hızlı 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 hızlı. Çok güzel. Tertemiz. GG, bir kuleyi aldıysak maç bitmiştir arkadaşlar. Tahminimce bu kuleyi de aldık. Çok güzel. Bir yerden bir domuz binicisi hata gelebilir. Çok güzel. Bir tane daha tokatı yapıştırdık. 3 taç gelmeyecek ama 2 taç geldi. Çok temiz bir maç oldu ve 3 taç gelir mi be? Hadi be, 3 taç yok. Bir saniye kalmış gerçi. Ben görmedim saniye. Evet. Kulemize dokundurmadan maçı kazandık. Nasıl ama? Çok iyi ya. Evet. Bölüm sonunda kaçta kaç yapacağımıza bakacağız. Ne sandığı vardı burada? Büyülüs müydü? Son mu bakalım göreceğiz. Oo yok. Yok, son olamaz. Bu desteğiyle kazanmamız gerçekten çok zor. Yani çok zor, gerçekten çok zor. <laughs> Çünkü yerden tutabilecek hiçbir şeyimiz yok ama alan hasarlı en bu, en bu, en bu var. Ya bu alan hasarlı değil ama olsun. Güzel.
Bu arada vursun yani, hiçbir işe yaramıyor. Bu arada maalesef ki şu golemli deste geldi galiba. Ve bizi çok sıkıntı sokacak. Şunu şöyle atsam, şunu şöyle atsam. Oo. Şunu şöyle atsam. Şuradan şunu atsam. Yok. GG'yiz bu arada. İlk atakta GG'yiz galiba. Değil mi? Aynen. Evet, ilk atakta GG'yiz ki adam bizim 3 taşım. Oo. Bu deste her etkinlikte iş yapar mı kardeşim ya? Bu deste her etkinlikte iş yapar mı ya? İnanılmaz bir deste bu ya. Oo, saniyeler içerisinde. Bir dakika oldu mu bu arada? Bir dakika olmadı galiba. Tamam, bir maç daha devam ediyoruz. Devam devam devam. Bir tane galibiyete kaldı ya, alırız bence. Hadi bastık. Uf. Oo, çok sağlam bir deste geldi bak. Çok güzel ya. Gerçekten küreselle bile oynarım ben bu desteği. Şok birliklerine de ben deprem vardı yalnız görmezsem çarpma ya da ok alırım. Bu desteğiyle küreselle bile maç yaparım. Harbiden o kadar güzel bir deste geldi ki. Tamam. Ben savunurum arkadaşlar. Pekka'mı bırakırım buraya. Havaya karşı gayet savunma. Hiçbir sıkıntımız yok. Cehennem ejderi birazcık sıkıntı işte. Aman aman onu çok ön attık ya. Çok ön attık ama çok çok işimize yarayacak mı? Çok güzel, yanlış attı onu. Çok güzel, çok tatlı oldu bu arada. Pekka bizi tanklayacak arkadaşlar. Yani yapabileceğimiz tek bir şey var. Pekka'nın bizi tanklaması olacak. Bence bu maçı kazanacağız. Güzel. Yani yıldırım mıldırım işlemez oraya arkadaşlar. Bu adam bizi tutamayacak. Şu şok birlikleri onun içinden geçecek tahminimce. Kasırgası var mıydı göremedim ama. Yani o kadar şeyin arasından... Aa, deprem havayı vuruyor muydu bu arada? Evet, deprem havayı vurmuyormuş. Ama adam şok birliklerini tutamıyor ya. <laughs> İnanılmaz. Evet, yargı meşin geliyor. PK var değil mi orada bir tane? Bir tane PK'mız varmış. Oh. Oh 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 ve etkinliği bitirdiğimiz an gelmiştir arkadaşlar. Evet. Tahminimce bir 8 maç yaptık en kötü ya. 3 kere kaybettik. O daha fazla kaybettik biz ya. 9-10 maç oldu ya. Buradan bir efsanemiz yok mu? Yokmuş, tamam. Güzel. Şöyle Ender'i bir değiştirelim hocam bize. O çok temiz oldu. Bu çok güzel oldu. Elit barbarlar yerine bir serseriler olur. Şu an elektro ruh biriktiriyorum arkadaşlar. Yok, Tesla istemiyorum. Geç. Geç, Tesla istemiyorum. Çok güzel. Ah, elektro ruh dedik. Elektro ruh geldi. 2 biriktirdim. Kart geldi. Güzel oldu. Bir sonraki etkinlikte gerçekten güzel bir mücadele. Retro etkinliği zaten biliyorsunuzdur. Onu oynarız.
Şöyle baktığımızda şöyle nereden başladık? Şöyle gelelim gelelim gelelim. Evet, buralar değil, buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 maç yapmışız. 4 mağlubiyet, 3 galibiyet aldık arkadaşlar. Yaklaşık 21-22 dakika, tam hatırlamıyorum süresini. Şu anda siz görüyorsunuz zaten. Buraya kadar videonun sonuna kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Like atmadıysanız like atarsanız, bir de abone değilseniz abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Haydi bakalım, görüşmek üzere.